Günümüzde önemi artan havacılık ve uzay mühendisliği bölümünden mezun olan öğrencilerimiz yenilikçi uçak tasarımı ve imalat firmaları, mini ve mikro uydu tasarımı, imalatı ve uluslararası işbirliği ile fırlatma sistemleri firma ve merkezleri, SİHA ve İHA firmaları, Orman Genel Müdürlüğü gibi çevre ile ilgili kurum ve kuruluşlar, uçak bakım sektörü, Türk Silahlı Kuvvetleri uçak, helikopter bakım birimleri, başta havacılık ve uzay sektöründe olmak üzere Ar-Ge firmaları, hava yolları işletme ve yönetim, otomotiv, makina, amfibi, denizcilik ve tüm enerji sektörlerinde iş ve istihdam imkanı bulmaktadırlar. Ülkemizde bu alanlarda faaliyet gösteren TUSAŞ, TEİ, Aselsan, Roketsan, Havelsan, Baykar, FNSS gibi birçok firma ve kurum mevcuttur. Bölüm mezunları ayrıca üniversiteler, TÜBİTAK SAGE, TÜBİTAK İltaren, TÜBİTAK Uzay, NASA, ESA, Von Karman Enstitüsü, DLR Araştırma ve Geliştirme Enstitülerinde araştırmacı ve öğretim üyesi pozisyonlarında otomotiv sektörünün önde gelen araştırma ve imalat firmalarında çalışma imkanları bulabilirler. Geleceğin mesleği havacılık ve uzay mühendisliği konusunda yetkinlik kazanmak ve bilgi sahibi olmak isteyen, mekanik ve aerodinamik konularına meraklı, hedefleri göklere ve uzay teknolojilerine uzanan, Endüstri 4.0, dijital dönüşüm, nesnelerin interneti gibi geleceğe yön veren kavramların eşiğinde değişim ve gelişim konusunda vizyon sahibi girişimci ve nitelikli teknik eleman olmayı amaçlayan öğrencilerimizi bölümümüze bekliyoruz. Ostim Teknik Üniversitesi'ni tercih edecek öğrencileri Ankara'nın merkezinde ve Türkiye'nin en büyük sanayi havzası içerisinde iç içe iş yeri deneyimiyle, iş yeri eğitimiyle, iş yeri uygulamalarıyla girişimci bir üniversite, 3. nesil üniversite anlayışında bir eğitim beklemektedir. Sevgili gençler, Ulu Önder Atatürk'ün de söylediği gibi istikbal göklerdedir. Sizleri aramıza heyecanla bekliyoruz. Sınava girecek tüm adaylara başarılar dilerim.